Alanyaspor ile Galatasaray arasındaki maç Trendyol Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında dokuz Mart iki bin yirmi beşte Alanya'da oynanacak ve her iki takım için büyük önem taşıyor. Lider Galatasaray namağlup serisini yirmi altı maç, yirmi bir galibiyet, beş beraberlik sürdürmek ve şampiyonluk yolunda avantajını korumak istiyor. Deplasmanda on iki maçta on galibiyet alan Sarı Kırmızılılar için bu karşılaşma zirvedeki yerini sağlamlaştırmak adına kritik. Alanyaspor ise iç saha avantajını kullanarak sürpriz peşinde. Son beş iç saha maçının dörtünü kazanan Turuncu Yeşilliler Galatasaray'a karşı son altı maçta galibiyet alamasa da Fatih Tekke ile çıkışta. Bu maç hem puan tablosundaki yerlerini güçlendirmek hem de güçlü bir rakibe karşı moral bulmak için önemli. Geçmişte Galatasaray, Alanyaspor'a karşı on yedi maçta on bir galibiyetle üstünlük sağladı. kırk on yedi gol farkı. Yine de futbolun dinamik yapısı, Victor Osimhen gibi yıldızların performansı ve Alanyaspor'un direnci sonucu belirsiz kılıyor. Bu mücadele şampiyonluk yarışını ve lig dengelerini etkileyebilecek bir doksan dakika sunuyor.